E, sinyalleri öyle diyelim. Çünkü e, sizin gibi değerli eğitimci ve akademisyen e, insanların topluma bunu birinci ağızdan söylemesi e, onları e, çok önemli anlamda etkiliyor. Çok ciddi anlamda etkiliyor. E, böyle bir sonucun da oluşmasını yürekten diliyorum tabii ki. E, yine Avrasya Üniversitesi'ne dönecek olursak aslında bu değeri ben biraz daha konuşmak istiyorum. Çünkü önemli bir değer. Sadece Trabzon için değil. Biz evet şu anda Trabzon'dayız ama Türkiye için önemli bir değer. Bir örnek, bir rol model. Şimdi e, işte vizyonumuz diye bir e, bölüm görüyorum şeyde. E, açarsanız.
Hocam, şimdi birincisi e, şeyi paylaştık. E, Biz üniversiteye, bilgiye ulaşımın önündeki bütün engellerin kaldırılmasından yanayız. İnsanın zaten en önemli sermayesidir bilgi. Biz bilgiyi ikinci plana attık. Köşe dönmeci, kar hırslı. Ben işletme mezunu olduğum için onu da paylaşayım. Biz bütün öğrencilerimizi en kısa zamanda, en kolay yoldan, her şey pahasına kâra ulaşan işletmeciler olarak yetiştirdik. Ama şimdi biliyorsunuz bir sosyal girişimcilik, sosyal işletmecilik kavramı çıktı. Biz dolayısıyla, dolayısıyla evet.
Şu an ekranda görüyorum sosyal girişimci, yenilikçi, global liderler ve bilim insanları diye. O girişimcilikle ilgili de bir parantez açmanızı istirham edeceğim.
Tabii. Özellikle ben şunu vurgulamak istiyorum. Ee, biz üniversitelerimizin mevcut durumu sadece aktaran, bilgiyi öğrencilere aktaran bir potansiyelde, bir standartta değil. Üniversiteler kendilerini destekleyen yeni öğrencileriyle birlikte kendilerini geliştiren birer kurum olmalı. Bir Avrasya Üniversitesi'nde biz bu vizyona sahibiz. Diğer taraftan global liderler ve bilim insanları yetiştirmek istiyoruz. Biz nerede olursa olsun ama biz Karadeniz bölgesindeyiz, Trabzon'dayız. Trabzonlu gencimizi, Trabzon'a Türkiye'nin ve dünyanın birçok ilinden gelen gencimizi sadece bölgeye mahkum değil, ufku çok geniş, Karadeniz'in ötesinde evrensel birer bilim insanı, birer iyi yetişmiş, eğitilmiş akademisyen veya mühendis, meslek sahibi, meslek mensubu olarak yetiştirmek istiyoruz. Diğer yandan bugün artık e, ayrılmaz bir parçası haline geldi. Eğitimin, işletmelerin, kurumların mutlaka bir girişimcilik ve yenilikçilik vizyonu olması gerekiyor.
Ekrandan çıkabiliriz Barış Bey.
Burada da bizim sosyal girişimcilikten özellikle kastımız şu. Eğitimde de eğer girişimci olmazsak bir Harvard modeli diye tuttururuz. Dünyadaki Oxford'a yetişeceğiz diye uğraşırız. yüz yıldır yetişemedik ve biz hala sadece ona yetişeceğiz diye kalırız. Ama bence biz kendimizi çok küçümsemeyelim. Bizim içimizde de çok iyi yetenekli, iyi düşünen, dünyayı iyi yorumlayan akademisyenlerimiz de var, girişimcilerimiz de var. Dolayısıyla eğer biz bu bilgi mutfaklarında yenilikçiliği, yaratıcılığı ve girişimciliği iyi işleyebilirsek, burada da özellikle girişimcilik deyince biz bir ticari işletme kurmak, işte şurada bir limited şirket kurmak, şurada bir süpermarket açmak, alışveriş merkezi açmak kastetmiyoruz. Girişimcilik deyince aslında ilk akla bu geliyor. Ama biz bugün girişimcilikte derslerimizden başlıyoruz.
Evet.
Mesela bu konuda ben
Sayın Hocam özür dileyerek şimdi yönetmen